Ve oyun alanındayız. Oyunumuzun ismi MANTIK HATASI. Çünkü bir mantık hatasıyla çıkmış bir oyun bu. Ben hemen ekip başlarını vereyim, bardaklarını. Şöyle bir şey, farkındasınız herhalde. En baştaki bardağınız tek, evet. Ayberk, senin için de aynı şey geçerli. Biz bu bardakları görene kadar ekip arkadaşınız size standların üzerinden bir kere sektirerek karşıdaki arkadaşın elindeki bardağa bu topları sokmaya çalışacak. Daha doğrusu aslında size karşıdan atılan bardakları siz bardağın içine sokmaya çalışacaksınız. Çünkü öbür türlüsü çok zor olacaktır. Büyük bir ihtimalle böyle anlatmak çok daha mantıklı. Bir kere sekecek, yere düştükten sonra girmesi benim için puan değildir. Standın üzerine bir kere sektikten sonra bardağın içine girdiğinizde siz bardağınızı alta alacaksınız.
Düşerse?
Baştan mı başlayacak düşerse?
Kaç saniyemiz var?
Elinizde bu kadar topunuz var arkadaşlar, daha fazlası yok.
Hepimiz için.
Eğer bu turda olmazsa bir sonraki arkadaşınıza geçecek. Daha doğrusu ikiliye geçecek, tamam mı? İkili ikili isteyeceğim takımları size, sizden. Söyle.
Bardaklar elimize diyelim böyle dizdik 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 düştü bardaklar. Puan kaybı mı direkt yoksa toplayacak mıyız?
Karşı tarafa veriyorum puanı. Tamam mı? Soracak bence fazla bir şey yok.
Evet.
Eşit sayıda top vereceğiz arkadaşlar.
Kim kim?
Bittiği zaman da sıradaki ikili oynayacak. Var mı başka sorunuz?
Yok.
Tamam. Yoksa ben sizden sıralama istiyorum. Ayberk'e de yardımcı olun. Sıralamanızı yapın. Ceren, Ayberk, Burak, Murat ikilisini alalım.
Bravo Murat, bravo Murat.
Haydi Ceren.
Çak.
Ayberk.
Haydi Murat, haydi Murat.
Güldür yüzümüzü Ayberk.
Ceren hazır. Oyalanmıyoruz bu işte. Ve başlayın.
5. Bravo. 5.
Ceren iyi gidiyor karşı taraf.
Sakin. Pardon, geldi. Aa pardon, benim hatam.
Yamuk atma.
Aa benim hatam. 5. Son geliyor.
Son
Sen de. Sen de.
Biraz daha yukarı, yukarı at.
5.
Son bir tane de kaldı.
Bu kadar.
Çok sağ sola gidiyor ya.
Evet.
Arkadaşınızı bekleyin tamam. Acele etmeyin. Kanka tık tık çok iyi ya. Nokta atışı. Nokta atışı.
Çok sallanıyor.
Bir.
Evet. O zaten
Murat gibi bana dedi ki adam yukarıdan at dedi. Zınk at.
Bir şey söyleyeceğim.
Zınk at. Sen aynen tutması daha rahat oluyor.
Sıradaki yarışmacılarımız Kardelen Elif, Elzem Yağız ikili.
Hadi ya, güveniyorum sana.
Hadi bakalım.
Çok rahat, çok rahat.
Birbirinize konuşun. Elzem.
Bardak sıralamasını unutmayın arkadaşlar nasıl olduğunu. Başlayın.
Oh pardon.
Gel. Sen oynama çok. Sen
Hop. Yavaş dur bekle.
Ya.
Biraz daha yukarı. Sen dur.
Dur bekle. Dur ya bekle.
Ah, çok uzat.
Bak bunu gör, bunu gör, dur. Bunu gör. Bunu gör, dur.
Bravo bu kadar. Çok acele ettim bak yine, çok acele ettim.
Ben bilerek hızlı atmaya çalıştım, onları da görüyorum.
Gel, Bravo bu kadar.
Tamam.
Bu kadar.
Bravo beyler.
Bu kadar.
Bravo.
Bravo.
Sıradaki yarışmacılarımız Ayda Tuğçe, Furkan Oğuzhan.
Her şey bize bağlıydı.
Hazır mı? Hazır. Başlayın.
Tamam.
Biraz sert dur aynen. Çok güzel, çok güzel.
Tamam anladım.
Çok güzel. Çevir. Bekle. Aynı şekilde.
Süper yapacağız. Bir.
Alttan alacaksın.
Hadi.
Yukarı Furkan. Biraz daha sert at.
Çok iyi.
Hadi hadi.
Ay tamam.
Gel gel hızlı hızlı.
Tamam. Dur. Tamam.
Sakin.
Çözdüm tamam.
Devam. Hadi olacak.
Tamam.
Hadi. Oğuzhan
Hadi.
Ah çok sallanıyor. Çok sallanıyor. Çok sallanıyor. Yavaş.
Yukarı.
Tamam.
Dur.
Bir.
Son, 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 son.
Hadi.
Son. Son.
Hadi çevir çevir. Çevir.
Son. Son.
Tamam ben çıkayım da atacağım zannettim buradan onu verin. Gel.
Heyecanlar çıktı ya.
Bu kadar.
Çok güzel.
5.
Evet.
Aferin. Bu kadar. Çok iyi işte.
Oğuzhan ve Furkan.
Düşünme, ben sizin sesiniz. Hocam özür dilerim ben seslerden dolayı sizi duyamadım, kusura bakmayın.
Oğuzhan ve Furkan 3. puanı evlerine götürdü. Aradığımız 3 puandı. Kazandık. Ayberk, ilk geldiğin gün ekip lideri oldun. İlk geldiğin gün ekip lideri olarak bana eleme potasına bir isim söylemen gerekecek. Eve uğurluyorum hepinizi. Tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Çak çak çak. Çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.